Tuval aldık. Tuvalle beraber parmak izlerini yapacağız. Efnan ellerini aç kızım. Düz, böyle yap.
Açtım.
Böyle aç. Bastır yavaş yine bastır. Evet, çok güzel oldu. Kaldıralım. <laughs> Wow.
Vay.
Şimdi tekrardan dur bir saniye dur. Bu da kalsın elin. Elin kalsın, sileceğiz ama biz de silelim kızım. İşte bulaştırmasaydın Efnan. Evet, şimdi Efnan bloğu yaptık. Şimdi ne kaldı kızım? Bu ne?
Ne?
Bu ilk önce Black.
Blue.
<laughs> Evet, şimdi Black'le beraber Efnan'a şöyle çiğ yapacağız. Efnan'a etkinlik yapıyoruz biz bugün.
Bak.
Tamam Efnan, onu sonra sileceğiz kızım. İlk önce siyah boyayalım. Evet, Efnan'ın elini siyaha boyuyoruz. Elini düz tutabilir misin kızım? Evet, Efnan'la beraber ellerini siyaha boyadık. Evet, siyahımızı bırakıyoruz. Şimdi güzel. Ayağa kalkabilir misin Efnan? Düzgün yapmamız lazım. Ayağa kalkacağız. Buna dokunmayalım lütfen. Efnan şuraya elini bastıralım. Hadi. Tamam, olsun, yeri değdirebilirsin kızım. Bas. Kaldıralım. Wow! Çok güzel oldu.
Şimdi de şey yapalım.
<laughs> Dur, şimdi öbür tarafa. Şimdi diğer tarafa bir renkli alacağız. Ne olacak? Bu neydi kızım?
Hem
Bu. Hani İngilizce'de neydi bunun ismi? Hadi bunu söyleyebilir misin kızım? Bu.
evet.
Red, evet. Getir elimizi silelim. Elimizi silelim. Şimdi red yapacağız. O kurusun kızım, önemli değil.
Ay ay ay.
Evet.
Ayağıma çıktı.
Ay özür dilerim kızım benim. Şunu da silelim. Şunu da silelim.
Blue, Black'i de silelim.
<laughs> Ellerimize <laughs> Evet. Black'i sildik. Şu anda diğer eline ne yapacağız? Red'i süreceğiz. Evet. Efnan'la red'i aldık. Ellerimizi açalım. Evet, şu anda.
Sonra da annem ve babamın sırası.
Ama kızım biz bunu silmedik. Kırmızı olmadı ama özür diliyorum. Bir saniye. Az bunu silmemiz gerekecekti. Çünkü biz bunu olunca renk karışımı oldu. Aynı renki bulamadık. Bir saniye. Efnan.
Çok güzel oldu.
Bir tane ıslak mendilimiz gerekecek.
<laughs>
Durduralım.